Hazır mısın?
Hazırım.
Nemli gözler mi? Namlu gözler mi?
Nemli gözler.
Hmm.
Ama neden biliyor musun? Namlusunu çekeceği halde, o silahı doğrultacağı halde karşındakine, kendine doğrultup kendini vurduğu için. Bunu yapamayacağı için değil yani. O yalnızlığı, o kederi kendi başına yaşadığı için nemli gözler oluyor.
Nemli gözler. Zaten namlu gibi değil midir?
E bizi vurur, doğru. Hiç tanımadığın biri bugün çıkıp gelse dese ki, Sercan, sen kimsin? Kendini nasıl tanımlarsın? Ne dersin?
Cemal Süreyya'ya soruyorlar bunu. Diyor ki bin dokuz yüz otuz bir yılında doğdum. bin dokuz yüz otuz yedi yılında annem öldü. bin dokuz yüz kırk dört yılında Dostoyevski ile tanıştım. O gün bugündür huzurum yoktur. Biyografim bu kadar der.
Sen ne dersin peki?
Ben de şu anda hayatımın bu evresinde böyle kalemin kağıda dokunduğu yerdeyim derler ya. Artık böyle kelimelerin ortaya çıktığı bir yerdeyim.
O kalem kağıt ilişkisini seviyorum ben. Yani kalem habire bir şeyler yazıyor. O kağıtlar doluyor. Ama kalem kağıttan her kalktığında yeni bir hayat yazıyor. Bunu anlayabildiğin zaman aslında her son bir başlangıç. Bitti dediğin yerde eğer kalemin kırılmıyorsa yeni bir hayat, yeni bir macera senin için başlıyor. Peki kalem kırmak kolay mı?
Kalemine bağlı.
Kırılan kalemler tekrar yazar ama. Hem de kırıldığı yerden tekrar kalem olur.
Çift taraflı.
Soru.
Hı.
Tanıdığın birine aşık olmak mı daha kolay? Yoksa hiç tanımadığın, yeni tanıştığın birine mi?
Of. Abi bir tane film var. Sevmek Zamanı ismi. bin dokuz yüz altmış üç altmış beş yapımı olması gerekiyor. Siyah beyaz bir film. Burada Halil diye bir karakter var. Boyacı. Ustasıyla birlikte adada türlü türlü evlerde işçilik yapıyorlar. Bir gün bir köşke gidiyor. Köşkte de duvarda asılı bir kadın fotoğrafı görüyor. Ve görür görmez aşık oluyor fotoğrafa. Evdeki işi bilerek bitirmiyor ki. Her defasında geri dönmeye bir bahanesi olsun ve o fotoğrafa daha uzun baksın diye. Bu da kısa bir süre içerisinde ada halkı küçük, etrafta nam salıyor. Fotoğrafın ait olduğu kişi de köşkün kızı aslında. Meral ismi. Meral de bir süre sonra Halil adında birisinin onun fotoğrafına aşık olduğunu duyuyor. Ve adamın onu sevme şekline aşık oluyor aslında uzaktan o da. Bir gün çıkıyor karşısına Halil'in. Diyor ki ben seni tanımak istiyorum. Sen bana diyor çok aşıkmışsın. Adam diyor ki hayır. Ben diyor senin resmine aşığım. Sen resmin değilsin ki diyor.
Senin resmin benim hayalime ait bir şey. Ben diyor seni tanırsam ya benim güzel düşüncelerimi mahvedersen. Ben diyor seni istemiyorum. Ne olur resminle benim arama girme diyor. Film siyah beyaz ama böyle aşkın bütün renklerini anlatan çok deneysel güzel bir film.
Bence siyah beyaz olmasının şöyle de güzel bir tarafı var. Halil'in dünyasına girmek istiyorsan o renkleri Halil'in istediği gibi boyayabilirsin. O filmi de sen Halil'le arana girmesin diye kendi rengine kendin boya.
Hmm.
O yüzden siyah beyaz kalsın. Bence daha iyi olmuş. Aynı durum aslında Kürk Mantolu Madonna'da da var.
Hmm.
Yani Sabahattin Ali'nin muhteşem romanında ana karakter gerçekten var olup olmadığını bilmediği bir resmin onda canlandırdığı duygulara aşık oluyor. Bunu biz de yapıyoruz zaman zaman. Sadece bizi tetikleyecek bir duygu, bir görüntü, belki bir koku lazım. Çünkü o aşk sevgi içimizde var. Biz aşka aşık oluyoruz bazen ve o bedenlere yerleştirmeye çalışıyoruz. Ama bir şeyin sonsuz olabilmesi için yarım kalması lazım. Biz sonsuzluğu her zaman tamamlanmayla özdeşleştiriyoruz. Ama bilmiyoruz ki yarım kalıyorsa bir şeyler her zaman sonsuz olur.
Yarım kalanlara.
Sonsuz olanlara.
Ozi, zamanı durdurabilseydin hangi anda durdurmak isterdin?
Öyle bir an yok. Gerçekten zamanı durdurmak isteyeceğim birçok an var gibi gözükse de zamanı asla durdurmak istemiyorum. Çünkü bir zamanda yeterince uzun kalırsan o an ve o anın sana hissettirdiği her şey anlamsızlaşır.
Hmm.
İyilik de, kötülük de, aşk da, nefret de hepsi zaman içerisinde yok olur. Ama Batman Kara Şövalye'de der ki ya iyi bir insan olarak yaşarsın ya da kötüye dönüşecek kadar uzun yaşarsın.
Hatırlıyorum.
Zaman her şeyin ilacı ama aynı zamanda çok büyük bir zehir. O yüzden hani tanrılar insanlarda neyi en çok kıskanır? İnsanların ölümlü oluşunu. Eğer ölüm varsa her şey o ana aittir ve aslında sonsuzdur.
Yani ölüm o kadar da kötü bir şey değil aslında yani.
Yaşarken mi?
Yaşarken ölürsen kötü yani. Ne diyor Nazım? Zeytin ağacı dikeceksin. Öyle ölmekten korktuğun için değil. Ölmeye inanmadığın için.
Tarkovski de şöyle söylüyor aslında. on altı yaşında dünyayı değiştireceğini düşünürsün. on sekiz yaşında düşüncelerin sert bir kayaya çarpar ve yirmi yaşında aslında hiçbir şeyi değiştiremeyeceğini anlarsın. yirmi beş yaşında da dünyanın seni değiştirdiğini anlarsın. Yani bazen yirmi beş yaşında ölür ama yetmiş beş yaşında gömülürüz.
Huh, doğru.
yetmiş beş yaşında ölüp yetmiş beş yaşında gömülelim.
Amin.
Amin.
Aşk doktoru.
Buyurun benim.
Biz gençlere bir tane ilişki tavsiyesi verebilsen ne söylerdin?
Hayatınızda aynı dili konuştuğunuz insanları bulun. Yoksa bir ömür boyu ruhunuzun hissettiklerini ona tercüme ederken geçirirsiniz. Yani şöyle düşün. Fıkranın neden komik olduğunu izah ettiğin zaman hiç mizahı ve komedisi kalır mı ortada?
Kalmaz.
O yüzden detaylarla boğulup kendini açıklamayla geçen bir ömür aslında hiç yaşanmamış ama çok yaşlandıran bir ömür olur.
Hiç birini bulup yetmiş yılının birlikte geçeceğini düşünüyor musun? Buna ikna mısın?
İknaayım.
Sen birisiyle yaşlanabileceğini düşünüyor musun gerçekten?
Ben birisiyle yaşlanırken gençleşeceğimi düşünüyorum. Benjamin Button gibi.
Güzel.
İzlemeyenler için buraya koyalım. Benjamin Button. Mutlaka izlenmesi gereken bir
Üç buçuk saatlik Brad Pitt'in yaklaşık yirmi dakika yakışıklı olduğu bir film.
son yirmi dakikası.
Son yirmi dakikası yakışıklı.
Hep sonlar güzeldir ya.
Ya bir filmi, bir kitabı atlayarak sonunu okuduğun zaman tamamını anlamış olur musun ya? Sonunu öğrenmek heyecanlı mıdır? Bak aslında bu güzel bir bakış açısı.
Değil, değil.
Mesela sen bir kitabı aldın eline ya da filmi açtın. Zaten sonunu atlayıp sonunu öğrenebiliyoruz. Ama ne yapıyoruz? O serüveni takip etmek istiyoruz. Heyecanlı kısım bu. O yüzden final değil, yolculuk.
Doğru. Söylendi. Bir kitap önerisi daha gelsin.
Gelsin.
Sevdiğimiz, bizi de sevdiğini gerçekten hissettiğimiz bir takipçimiz bize Montaigne'in Denemeler kitabını göndermiş.
Hmm, evet, teşekkür ederiz. Kitabınız burada. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Bu kitap aslında benim yıllar öncesinde okuduğum bir kitaptı. Kendimi bulma arayışında Montaigne'in de yıllar öncesinde kendine sorduğu sorulardan oluşan ve bu cevapları kendine göre vermiş, verememiş ama zaten asıl sorunun soruyu sormak olduğunu bildiği için herkesin cevabını da kendine bıraktığı bir kitap. O yüzden zaman bulursanız mutlaka okuyun. Hayata dair en önemli şey cevabı bulmak değil, doğru soruyu sormaktır. Eğer doğru soruları sorabilirseniz herkesin cevabının birbirinden farklı olduğunu ama önemli olanın cevaplar olmadığını çok iyi anlarız.
Ozan, peniofobi nedir biliyor musun?
Bilmiyorum.
Fakir olma korkusu.
Fakirlerin yaşadığı mı yoksa zenginlerin fakir olma korkusu mu?
Zenginlerin fakir olma korkusu ya da herhangi bir bireyin fakirleşme korkusu.
Bulunduğu durumdan daha geriye gitmesi sonuç olarak.
Yani fakirleşme korkusu.
Okey.
Ne diyorsun?
Valla bunu hissetmeyen var mı ya?
Yoktur tabii. Ama
Yani bunu yaşamayan var mı? Özellikle Türkiye'de.
Hmm.
Bu bence çocuklara verilmesi gereken bir isim olmalı artık. <laughs> Penyofobi, penyofobi. Gel yavrum buraya.
Evet. Mantıklı. Ama bence bu birazcık daha şey açısından bir korku olabilir ya. Yani maddi kaygıdan öte bir şey bu.
Mental fakir diye bir şey var mesela bence.
Hmm.
Kesinlikle ruhu fakir, ruhu fukara derim ben. Kendisi olmasa bile sürekli her yaptığı davranışta daha az para ödeyeyim, daha tutumlu olayım.
Hmm.
Ya bak, tutumluyla cimri olmak arasında da çok yakın bir fark var. Tutumlu olmak okey abi.
Hmm.
Herkes belli bir noktada tutumlu olmalı. Çünkü derya deniz değil yani hiçbir şey. Sevgi de böyle, para da böyle, aşk da böyle, her şey böyle.
Kaynaklarını doğru kullanman gerekiyor sonuçta.
Doğru. Çünkü basit matematik. Kazanıp ortaya koyduğundan daha fazlasını harcarsan her şeyi tüketirsin.
Evet. Hazıra da daha dayanmaz. Şöyle bir şey var. Onu görüyorum. Yani bu penyofobi bana birazcık şunu çağrıştırdı. Bir eziklik psikolojisiyle aslında birlikte geliyor olabilir. Mesela şu geliyor aklıma. Bir gün iki üç arkadaş bir esnaf lokantasında yemek yiyoruz. Gittim herkese bu bisküvili pastalar yok mu?
Annelerimiz yapardı, çok severim.
Evet, çocukluğumuzdan kalma. Baktım bisküvili pasta var. Herkese bisküvili pasta aldım geldim filan. Bir tane de arkadaşımız var, artist. Yeni restoran açmış, daha bir sene olmuş yani bu işe gireli. Abi aldı böyle bisküvili pasta yiyor filan, dedik ya çok şekerli bu filan. Olmamış bilmem ne. Lan dedim oğlum beş yıldızlı restoranlarda tatlı yiyerek mi büyüdün? Ayrıca yani şunun tadı zaten kötü olmasında saklı bir şey bu zaten. Bu pudingle bisküvinin iç içe geçmiş hali. Anladın mı? Burada bana o psikoloji öne çıkıyor gibi geliyor. Yani hani ben böyle fakir tatlılarıyla mutlu olmam. Hani bunun güzelini bilirim filan. Bilme oğlum güzelini. Yani daha doğrusu güzelini bil ama bunun kıymeti güzelinden öte.
Kıymet zaten onun dediğin gibi kötü ve alelade hızlıca yapılmasında.
Evet. Evet.
Kötü olan şeyin hatırası var. İyi olan hiçbir şeyin hatırası yok ki.
Ha.
Yine mutluluğun felsefesi, mutluluğun güzellemesi olur mu?
Tabii canım.
Olmaz abi. O kötü pasta sana belli anıları çağrıştıracak. Sen nostaljiye gideceksin.
Tabii ki.
Çünkü annelerimizde yok muydu malzeme? Yoktu abi.
Evet.
O kadar hızlı, o kadar basit, üç beş boğazı doyurabilecek. Hem yemeği yap, hem çorbasını, hem salatasını yap. Bir de üstüne tatlı. E kadın ne yapacak abi? altı saatte tatlıyla mı uğraşacak?
Hı hı.
Yok işte öyle. Pudingi karıştıracak. Azıcık bisküvi, azıcık şeker, birazcık pudra şekeri.
Bak çok güzel bir şey söyledin. E, çünkü aslında zenginlik nedir? Tamam mı? Sen eğer bisküvili pastayı dokuz kişi bir masada bir tepsiden yiyebiliyorsan, şimdi bu fakirlik mi zenginlik mi?
Zenginliğin alası be.
Eh, işte bu, bu bir tane balıkçının hikayesi var böyle mesela. Amerikalı bir turist işte bir kasabaya tatile gidiyor. Yolculuğu sırasında arabası bozuluyor. Bakıyor bir tane böyle derme çatma bir baraka var. İçerisinde de bir tane adam var. Gidiyor ondan yardım istiyor.
Adam diyor ki tamam hani araban düzelene kadar ben de balık pişiriyordum, gel benimle balık ye diyor. Oturuyor bu zengin iş adamı. Oradaki kasabadaki balıkçıyla birlikte balık yiyor ve kafayı yiyor. Diyor ki ben hayatımda böyle balık yemedim. Ben bütün dünyayı gezdim. En iyi restoranlarda yemek yedim. Ben böyle bir balık tatmadım diyor. Diyor ki sen ne iş yapıyorsun? Sen burada mı yaşıyorsun? Adam diyor ki yani ben diyor balıkçılık yapıyorum. Gidiyorum diyor günlük balığı tutuyorum. Bir kısmını diyor komşulara satıyorum. Bir kısmını diyor kendimiz yiyoruz. Burada diyor geçinip gidiyoruz hanımla diyor. Amerikalı diyor ki böyle olmaz. Biz sana diyor hemen diyor daha büyük bir tekne ayarlayalım. Balıkçı diyor ki neden? Diyor ki daha büyük bir tekneyle daha çok balık tutarsın. E diyor sonra ne yaparım? E sonra diyor sadece komşularına değil üst kasabalara da satmaya başlarsın. E peki diyor balıkçı sonra ne yapacağız? E diyor daha fazla balık sattığın zaman daha büyük bir tekne alırız, ağlar alırız, daha çok açılırız, daha fazla balık tutarız, şehirlere satmaya başlarsın. E sonra ne yapacağım? E sonra diyor bütün ülkeye satarsın. E sonra ne yapacağım? E sonra diyor uluslararası satarsın diyor. Restoranlar açarsın. En büyük balıkçı sen olursun. Tamam diyor köylü. Peki diyor sonra ne yapacağım? E sonra ne istiyorsan onu yap. Çok paran olur zaten diyor. Adam diyor ki e ben diyor hanımla, komşularımla akşamları balık yiyip rakı içmek istiyorum. E şu anda da onu yapıyorum zaten. Ben niye diyor dünyanın etrafından üç kere dolaşıp tekrar olduğum yere geri döneyim?
Hepimiz bunu yapıyoruz abi.
Evet.
Aslında hepimiz biraz, neydi o çocuğun adı? Küçük çocuklara isim veriyoruz ya.
Penyofobi.
Hepimiz o penyolardanız.
Penyoluk yapmayın.
Yapmayın.
Ozişim, hayattaki sorunlarımıza nasıl yaklaşmalıyız sence?
Yes. İşte burada nasıl sorusunu biraz devreden çıkaralım. Nereden yaklaşmalı? Eğer hayattaki sorunlara çok yakından, böyle dibine girerek bakarsan, hayattaki karşına çıkan her şey bir sorun olarak gözükür ve hayatının totali bir trajediye benzer der Charlie Chaplin. Ama sen biraz daha böyle, biraz daha geriden bak. Sanki kadrajı böyle arkaya doğru alıyormuşsun. O yakınlıktan uzaklaşıyorsun gibi bak. Aslında her şey çok komik gözükmeye başlıyor. Asıl olan nasıl değil, nereden baktığımız soruya.
Hmm.
Geçen hafta bir yemekteydim ve artık yemek sonlanmak üzere. Masada sadece küçücük parçaları kalmış birkaç meze vardı. Doyduğum için o mezeler bana artık pis ve masadan kalkması gereken şeyler olarak gözüküyordu. Çünkü bir lokma daha yiyecek hiçbir yerim yoktu. Ama bir başkası için, belki günlerdir yemek yememiş biri için oradaki birkaç parça yiyecek onun hayatındaki belki de en önemli ziyafeti olacaktı. Ben tokum, o aç. Ama masadaki yemek aynı yemek.
Hmm.
Mevzu yemek değil. Açlık ve tokluk durumu.
Bu nereden baktığımıza bir şey söyleyeyim. Ben bunu birazcık aslında uygulamaya çalışıyorum hayatımda. Çünkü sana bir örnek vereyim. Ama ben on beş on altı yaşındayken e, Photoshop öğrendim. Photoshop'u neden öğrendim biliyor musun? Karne yapmak için öğrendim. O zaman benim için zayıf bir karneyle eve gitmek bir trajediydi. Tamam mı? Ben de bunu düzeltmek için kendi kendime oturdum. Önce Paint, sonra Photoshop öğrendim. Bayağı özendirmeyeyim. Okul müdürü ayırt edemezdi yaptığım şeyi yani.
Hmm.
Çünkü on beş on altı yaşındasın. Böyle bir performans beklemezler senden. Ama ben bunu tabii sadece aileme göstermek için kullanıyordum. Başka bir yere ibraz etmiyordum. E şimdi bu o gün benim hayatımın karardığı bir gündü değil mi? on altı yaşındasın, eve zayıf karne götürüyorsun. Dünya başına yıkılıyor. Çünkü küçücük bir dünyan var senin. E aradan geçiyor on beş yıl. E geriye bakıyorsun, bu çok komik bir anı. Şimdi ailemle bunun üzerine konuşup gülüyoruz. Çünkü ben o gün karnemi yapabilmek için Photoshop öğrendim. Ve bu benim beş sene sonra meslek edinmeme sebep oldu. Çünkü ben herkesten önce Photoshop biliyordum. Yani bütün işimin, kariyerimin başlangıcı okulu doğru okumadığım için, karnemi düzeltmek için öğrendiğim skill'ler beni iş sahibi yaptı beş sene sonra.
Doğru. Benim
Baktığın zaman komedi.
benzer bir nokta, ben de yurt dışında öğrencilik yaparken yirmi bir yaş altı olduğumuz için akşam dışarı çıktığımızda bizi hiçbir yere almıyorlardı. Mecburen hem kendim için hem de hoşlandığım kızlar varsa ya isterseniz size böyle bir geçici kimlik yapabilirim diyordum. Marketten bir saç düzleştirici, bir P V C kap ve en önemlisi tırnak parlatıcısı alıyordum.
Aa, o neymiş ya?
Tabii tırnak parlatıcısını o kimliğin fotokopisini çektikten sonra Paint, Photoshop o işlemlerden sonra arasına da bir tane iskambil kağıdı koyarsın ki şöyle cebe girdiği zaman katlanmasın.
Hmm.
Hmm. O P V C'yi kapatırken tırnak cilasını yanlarına sürüp en sonunda saç düzleştiricisiyle şöyle bir çekersin.
Hmm.
Soğuk damga yapamıyordum. Onu da yapsam hapse alırlardı herhalde. Ama senin de dediğin gibi sorunlara yaklaştığın açı senin çözüm kabiliyetini geliştiriyor.
Evet.
Dersen ki ya evet yirmi bir yaşımın dolmasını bekleyeyim, bu yerlere gireyim. O da bir seçenek. Olması gereken, hatta kurallara uyarak ve risk almayarak yaptığım bir seçenek.
Şimdi bak, kurallar konusunda yasalarda beni biraz yakaladın. Çünkü şöyle bir durum var. Tabii ki yasalara uyalım. Yani bununla ilgili bir problemimiz yok. Kurallar gereklidir. Bu yüzden askeri sistemler çalışır.
Kesinlikle.
Alt, üst ve kural sistemi gereklidir. Fakat yasalar neye göre belirlenir? Bunu bir düşünmek lazım. Araba kullanırken bunu çok hissedersin. Tamam mı? Bir viraj vardır önünde. Der ki elli ile gir. Lan viraja yüz ile girersin. Hiç çok kolay girersin viraja. Yani yasal uyarının en az iki katını kaldırabilir o viraj. Çünkü mantıklı düşündüğün zaman bu ülkede seksen milyon insan yaşıyor mesela. Veya bu kural Avrupa düzeyinde belirleniyor. Ve Avrupa'nın tamamında beş yüz milyon insan yaşıyor. Örnek veriyorum.
Ve bu toplumun en kötü şoförüne göre belirleniyor aslında o hız sınırı. En iyisine göre belirlenemez.
Doğru.
Bu bak kurt sürülerinde de böyle bir örnek var, tamam mı? Mesela kurt sürüsünün yürüyüş şeklinde en zayıf ve en yaşlı kurdu en öne koyuyorlar. Düşünüldüğü gibi alfa kurt en önden yürümüyor. En önde yürüyen sürünün en yaşlı kurtları. Çünkü tempoyu onlar belirliyor. Arkada kalmasınlar diye. En zayıfları en öne koyuyorlar. Onların arkasında o zayıfları koruması için genç ve güçlü kurtları koyuyorlar. Onun arkasında çocukları koyuyorlar. Arkasında bir güçlü birlik daha ve en arkadan alfa geliyor. Çünkü alfanın görmek istediği bütün bakış açısını, kimlerden saldırabilir, önde neler oluyor bunu izliyor. Ama dediğim gibi yaşlılar geride kalmasın diye en zayıfları en öne koyuyorlar. Dolayısıyla toplum da işleyebilmesi için bütün yasaları en zayıf halkaya göre yapmak zorunda. Çünkü eğer orada ulan burası yüz kaldırır iyi şoföre deyip koyarsa kötü şoför orada kaza yapar.
Aslında söylediğin şey biraz elitizmde de var. Yani elitizm deyince insanlar yanlış bilgi ve bilgi kirliliğinden aslında bunun ne demek olduğunu anlamıyorlar.
Elitizm kötü bir şey değil.
Değil. Yani elitizm de bundan belki on altıncı on yedinci yüzyıllarda gerçekten bir soyluysan köprü altında uyuyamazsın mesela.
Hı hı.
Köprü altında uyumanın bir soyluya cezası var.
Hı hı.
Sarhoş olarak bir yerde sızıp kalamazsın. Bunun gerçekten ciddi yasalarla belirlenmiş bazı yaptırımları var. Ama mesela düello.
Hı hı.
Sana biri düello teklif ettiği zaman eğer soylu ve kendine güveniyorsan o düelloyu kabul etmen lazım. Bu da soylu bir davranış.
Hı hı.
Yani bulunduğun ortamda ne kadar saygı duyuluyorsan bu aslında durumlardan senin kolayca sıyrılabileceğin anlamına gelmiyor. Bugünkü gibi. Ama biz ne yapıyoruz? Biri çok zenginse, çok nüfuzlu politikacıları tanıyor, onları bunları yargıyı veya yürütmeyi tanıyorsa her şeyden daha kolay sıyrılabileceğini düşünüyor. Bu son zamanlarda, belki son elli yılda bu kadar ayyuka çıktı. Ama eskiden öyle mi?
Evet.
Sen komutansan en önden gidiyordun.
Hı hı.
Kalmadı öyle komutanlar.
Yani evet, belki beden ve fizik olarak kalmadı ama ne diyor Atatürk? Benim nacis bedenim elbet bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Of. Peki atamızın sence en karizmatik sözü nedir?
yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz.
Bir tane de ben ekliyorum.
Ekle.
Beni görmek demek yalnızca yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir.
Bu vesileyle başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk olmakla birlikte tüm silah arkadaşları ve Türkiye'nin bağımsızlığı için canını vermiş tüm kahramanlarımızı saygıyla ve minnetle anıyoruz. Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Görüşmek üzere.